Yola düşmek varmamayı gerektirir. Yolcu olmayı gerektirir. Bir adımda insan varacağı menzili yüreğinde duymuyorsa o hiçbir zaman varamamış demektir. Ama yola çıkan yolcular ilk adımda bile son adımın lezzetini öyle bir yaşarlar ki bu yolculuğun hiçbir zaman bitmeyeceğini anlarlar. İnsan dünyaya Cenab-ı Hakk'ı özlemek için gelmiştir. O özlemin içerisinde vuslatı tadar, buluşma gerçek olur. Çünkü hiçbir yere sığmayan Allah kulun gönlüne sığar. Kul bütün aradıklarında, bütün tattıklarında, bütün vardıklarında, bütün gördüklerinde aslında Cenab-ı Allah'ı aradığını, onu özlediğini anlar. Hakiki yolcu olmanın şiarı neye yolcu olduğunu, hangi yolda yürüdüğünü bilmekten geçer. Yoksa boş hasretler, anlamsız gurbetler, sılasız kavuşmalar boşunadır. Bir insana, bir gönle hiçbir şey katmaz, kazandırmaz. Hangi milletten, hangi dinden, hangi ırktan olursa olsun bir insanın kendi anlamı kendine verdiği değer kadardır. Düştüğünüz yol kıymetliyse siz kesinlikle kıymetli bir yolcusunuz. Varacağınız yer de zaten kıymetli bir yerdir. İşte insan Cenab-ı Hakk'ı zikretmek için, o zikir sadece dildeki Subhanallah, Elhamdülillah değildir. O zikir bakıştaki bir nazar, niyetteki güzellik, varmaktaki lezzet, attığı adımdaki hoşnutluk, Allah'a teşekkür etme, şükretme, halinden memnun olmada saklıdır. Yolculuk herkesin yapamayacağı bir şeydir. Yola düşmekle de yolcu olunmaz. Yolculuğun bir adabı vardır. O yolculuğun adabı biraz böyle inşirah, biraz sekine, biraz sükunet gerektirir. Ağır başlı olmayı ister. Ağır başlı olmak demek bir insanın varacağı yolda neye niyet ettiğini bilmesi demektir. İnsanın kamil olma yolunda sırt toprağa değene kadar bu imtihan ve bu eğitim devam edecek demektir. Vardığımız yer, Cenab-ı Hakk'ı özlediğimiz zaman gönlümüzde netleşecektir. İşte o zaman her dem Allah diyeceğiz. Sağ yanları üzerine yatarken diye anlatılıyor ya Secde suresinde. Allah'ım kalktım deyip teheccüde uyanan aşıklar var ya hani. İşte öylesine bu dünya uykusunda yan yatarken kalkacağız. Allah'ım sana geldim diyeceğiz. Aslında gece ile gündüzün bir olduğunu, Dert ile dermanın aynı olduğunu göreceğiz. Birleyip hakiki tevhide ulaşacağız. Cümle gurbetler, cümle hasretler, cümle vuslatlar, cümle sevinçler, cümle hüzünler hepsi tek bir yerde toplanacak. Hepsi bir anda Cenab-ı Allah'ın zikrinde tevhide erecekler. Hüznümüz mukaddes bir hüzün olacak. Allah için çekilen bir çileye kavuşacağız. İşte o zaman Hazreti Peygamber'e biraz daha benzeyeceğiz. Yetimliğimiz, garipliğimiz tamamıyla ona benzeyecek. Varımız, sevincimiz, neyimiz var ise infak ettiğimiz hepsi biraz daha Muhammedileşecek. İşte bu yüzden biz her yerde Allah'ı görmeye mecburuz. Hakiki mutluluk oradan geçer. Yolculuk yola düşmekten daha ötede hangi yolda ve neyin yolcusu olduğumuzu bilmekten geçer. O zaman oturalım kalkalım, Allah'ım bizi bu güzel yolda güzel bir yolcu eyle diyelim. Önümüzde giden rehbere tam tekmil uyma derdinde olalım. O yüzden sünnet-i seniyeye uymak çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sahabeyle arasındaki o mukaddes arkadaşlık, o güzel birliktelik inşallah çağları aşacak, bizimle de gerçekleşecektir. Yanı başımızda Musab bin Umeyr'i görecek, yanı başımızda bir Hazreti Bilal'den ezan sesi işitecek, gönlümüzde Hazreti Ebu Bekir'in sıdkını duyacağız. O yüzden onlara benzeme, sünnet-i seniyeyi şiar etmekten, rehber edinmekten geçer. Oturalım kalkalım da Ya Rabbi bizi sünnet-i seniyeye aşık olanlardan, namaza aşık olanlardan, Kur'an'a aşık olanlardan eyle diyelim. Yoksa bu dünya hayatında la rahate fit dünya sırrınca bu dünyada rahat yoktur. Bu dünya bir meşguliyet dünyasıdır. Bu dünyada her şey sadece tadımlıktır. Tatmaya izin vardır, doymaya izin yoktur. Dünyanın sırrını kavramak adına önümüzdeki rehberi iyi okumalıyız ve o rehbere aşık olmalıyız. Aşık olmak nedir? Aşık olan yolcuların dilinde salatü selam vardır. Özlerler. Hira yollarındaki Hazreti Hatice gibi özlerler. Hazreti Ayşe gibi özlerler. Yemen yollarındaki Muaz bin Cebel gibi özlerler. Umeyr bin Ebi Vakkas gibi ayaklarının üzerine doğrularak Ya Resulallah bak benim de boyum uzun diyerek özlerler.
Musab bin Umeyr gibi onun yerine budana budana, onun sancağını taşıma adına son bir gayreti dahi göstererek özenirler ve öyle özlerler. Onu özlemek, onu sevmek birazcık daha sahabeyi anlamaktan geçer. Sahabe-i kirama benzeyenler, tabiinler, tebe-i tabiinler, evliyalar, asfiyalar öyle yapmamış mı? Biz de onlara uyarak öyle yapalım. Yoksa yolda kalabiliriz. Çünkü bu yol güzel ama çok çetin düşmanlar da var. En başta kendi içimizde şeytanın ispiyoncusu olarak kabul ettiğimiz bir nefsi emmaremiz var ki her zaman kötülüğü emredip durmaktadır. Ve bize her zaman yanlışı söyleyen, böyle sürekli kulağımıza vesvese veren bir şeytan vardır. Ve ahir zaman zorluğu vardır. O yüzden her zamankinden daha çok, her zamanki zaman dilimlerinden daha çok Efendimizin sünnetini rehber edinmeye muhtacız. Onu özleyenler bir başkadır. Onu özleyenler onun yokluğundan nasıl ki Medine'de duramadılar, Bilal gibi yollara düştüler. İşte dilimizdeki salavatı aynı yanıklıkla, onu arayıp da onun hasretini çekip de neyi aradığını bilmeyenlerin bütün hepsinin cümlesi adına, hepsinin niyeti adına öylesine yanıklıkla dilimizden salavat düşmeli. Biz kendi adımıza değil, bir gönülle salavat çekmeyiz. Bütün insanlara rehber gelmiş Hazreti Peygamber'e salavat çekiyorsak, bütün insanlara dua mahiyetinde çekeriz. Çünkü bu yolun cadde-i kübra olduğunu, geniş bir cadde olduğunu unutmayalım. Bütün insanlığı davet etme adına yolun ve yolculuğun hakkını vermeye çalışalım. Allah yolumuzu da yolculuğumuzu da güzel eylesin. Yolumuz da Allah'a, yolculuğumuz da Allah'a olur inşallah. Rabbim yolda kalanlardan değil, nice yolcuları da kol koluna takıp dimdik ayakta kalıp yıllarca yürüyenlerden eylesin. Allah Veysel Karaniler gibi güzel eylesin. Rabia Adeviyeler gibi hoşnut olduklarından eylesin. Allah bizi insan eylesin.